Kaht-ı Rical. Karunların sonunu Nemruttan beter eyle. Zalimlerin hepsine adaletle hükmeyle. Hüküm senin Allah'ım, ne diyorsan olan o. Masum kullarına da acıyıp rahmet eyle. İt uğursuz düzeni, bu çakallar sürüsü. Bu düzen böyle gitmez, bak bozuldu büyüsü. Hırsızlık için yaptı, geleceği de çaldı. Hizmet değil yaptığı, hastanesi, köprüsü. Hırsızların partisi, zalimlerin ocağı. Tarifi mümkün değil, sanki örümcek ağı. İlim irfan sahibi, cahillerden oluşan, tarihin yüz karası, insanlıktan aşağı. Otel garantisiyle ormanları yakanlar, parsel parsel ülkeyi Katarlı'ya satanlar. Bunların yaptıkları dört kitapta yazmıyor. Firavun'a benzeyen kaçak saray yapanlar. İsraf haramdır diyor, yapıyor alasını. Çaldıkça doymuyor ki, istiyor dahasını. Bu gidişle satarak tüketecek ülkenin taşını toprağını, suyunu havasını. Söyle nasıl bir şeydir? Vicdansız mı bu hukuk? Vicdansızsa bir insan, insan olamaz mahluk. Kaht-ı rical bir dönem yaşadık yaşıyoruz. Sayende masumlarda ne can kaldı ne soluk. Bunların yaptığını düşman gelse yapar mı? Müslümanım diyenler hırsıza hiç tapar mı? Masumları muhalif diye hapse atar mı? Sakalla türbanı siz oyuncak mı sandınız? Vekillik bittiğinde hiç bunları atar mı? Simit falan yedirsek yine yok mu çaresi? Bunların en masumu belki tarla faresi. O da insan değil ki tutup hapse atasın. Dirhem insanlık etmez toplamının karesi.